Televizyon gösterimini izlemeye davet ediyorum.
Tillo yalnızca doğal güzellikleriyle değil, ilmi, manevi derinliğiyle de tarih boyunca önemli bir kültür ve medeniyet merkezi olmuştur. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin hocası İsmail Fakirullah Hazretlerine olan vefa borcunu ödemek için inşa ettiği bu muhteşem ışık düzeneği sadece bir mühendislik harikası değil, aynı zamanda bir sadakat ve aşkın nişanesidir.
Din dane iken bağı bostan eyledin. Çün gönlümü vasılı canane kıldın akibet.
Samsun'dan geldik buraya. Bu maneviyeti, bu ışık hadisesini, güneşin, sabahın ilk güneşin doğmasını, İsmail Fethullah Hazretleri'nin hocasına yaptığı o güzel maneviyatı yaşamaya geldik. Çok başka bir duygu, buradaki ortamı herkese tavsiye edebiliriz.
Arif onu seyreyler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Tevekkül kıl, tefziz et ve rahat bul. Sen Hakka tevekkül kıl, tefziz et ve rahat bul.
Bu maneviyatı görmek beni çok mutlu etti. İlk defa göreceğim. Çok heyecanlıyım, bekliyorum. İnşallah ilk defa güneş hadisesini göreceğim.
Erin ötüşünde senin aşkın var Allah'ım.
Gaziantep'ten geliyorum. E, ismim Arzu Tan. E, buraya gelişimde ben bu kadar büyük bir maneviyat ve duygu içinde olacağımı tahmin etmemiştim. Çok büyük bir maneviyat ve duygularla doluydu. Bu kadar olacağını tahmin etmemiştim. Çünkü e, halen hislerimi ifade etmekte çok güçlük çekiyorum. Hocasına olan edebi, o ışığın nur olarak benliğine yansıyıp tekrardan benliğinden çekilmesi bizim kendi hayatımızı, ruhumuzu ifade ediyor. Allah'ın bize verdiği nuru verip tekrardan nuru aldıktan sonra bedenimiz bir ceset şekline dönüşüyor. Bunu algıladım. Kabe'de de zaten o beyaz kefenle dolaşımımızda ölüm ve yaşam arasındaki farkı buradaki e, dua olayıyla da bunu algıladım. Ne büyük bir alim imiş ki düşünemiyorum. Allah gençlerimize de bu e, alimliği, bu bilgeliği nasip etsin, bu hayayı, bu edebi nasip etsin inşallah.